Madhu, ne yapıyorsun? Agne her şeyi halleder. Sen otur. Önce kahvaltını et kızım.
Hayır Dauji. Yemek servis etmeyi seviyorum.
Dauji, bence her şey çok iyi gitti. Şimdi annemiz için ayin düzenleyelim.
Hayır. Daha yapılacak bir şey var.
Nedir o Dauji?
Üstümde büyük bir yük var benim.
Ne oldu Dauji? Ne yükünden bahsediyorsun?
Miras üstümde yük oldu. Raja, bugün benimle tapu dairesine gel. Bütün mal varlığımı senin üstüne geçireceğim oğlum. Böylece içim rahat edecek.
Dauji? Nasıl her şeyi Raja'ya verebilirsin sen? Tara'yla benim de haklarımız var.
Bağırma Agni. Ben bir şey istemiyorum. Hepsi size kalabilir. Dauji, sen bana kol kanat gerdin. Ranim'e saygı gösterdin. Zaten bu üstümde yeterince yük. Ben senden başka bir şey istemiyorum.
Sen neden bahsediyorsun?
Dauji, senden bir şey istiyorum. Dauji, bu ev bana ait değil. Ben onu zorla birinden aldım ve... Ve senin mal varlığın da yasa dışı yollardan elde edildi. Ben paramı dürüstçe kazanmak istiyorum. Evimi de böyle geçindireceğim. Doğmamış çocuğum ancak ben doğru işler yaparsam iyi bir insan olur.
Ah, Raja, neden para kazanman gerekiyor ki? Her şey senin zaten. Bırak senin olsun. Ne zaman dürüstçe para kazanmana karşı çıktım ki ben, söyle.
Dauji, bizim için endişelendiğini biliyorum. Ama bize farklı bir yolda yürümemiz için bir şans ver. Lütfen Dauji.
Dauji, bir şey daha var. Biz bugün buradan gideceğiz. Siz kalabilirsiniz.
Nerede yaşayacaksınız?
Madhu'nun yaşadığı mahallede, orada orada bir ev baktık. Orada kirada yaşamayı düşünüyoruz.
Raja Bey, o ev ne zamandır kapalı? Kimse orayı açmadı, kimse orada kalmadı. Nerede yatacaksınız siz?
Hallederiz teyze. Hayatta istediğimiz her şeyi biz kazanacağız.
Hayır. Bu kadar erken. Gitmenize izin vermem.
Siz ne diyorsunuz? Dauji sizin için, sırf sizin için köyden buraya geldi. Ama siz böyle gidemezsiniz.
Neden boş bir eve gideceğinizi anlamıyorsunuz? Önce günlük kullanacağınız mobilyaları falan alın, öyle taşının. Nasıl geçineceğinizi bir düşündünüz mü?
Dauji, dürüst kazanılmış tek kuruşumuz yok.
Biliyor musun? Evi kiralamadan önce bir ödeme yapılması gerekir her zaman. Buna avans denir. O parayı nereden bulacaksın? Ben verebilirim.
Dauji, benim birikmiş param var. Onunla bir aylık kirayı da verebilirim.
Ne oldu?
Dauji, mal varlığının üçte birini bir fona yatırmak istediğini duydum. Bu doğru mu söylesene?
Evet. Ama yine de kız kardeşimle sana çeyreğini vereceğim. Çeyreği ikinizin de iyi bir hayat sürmesini sağlayabilir, değil mi?
Dauji, eğer bizi umursuyor olsaydın, o zaman beni bir öğretmenle evlendirmezdin. O zaman bir şey demedim. Ama artık sessiz kalamayacağım. Raja mal varlığını reddettiğine göre o zaman tüm servet benle Tara'ya kalıyor demektir. Eğer bağış yapmak istiyorsan yap ama sadece çeyreğiyle yap. Çünkü geri kalanını ben alacağım Dauji.
Anne haddini bil. Ve benimle de saygılı konuş. Bana sesini yükseltirsen sana vereceğim payı da fona yatırırım gider. Bana neden Raja'yı daha çok sevdiğimi soruyordun değil mi? Dinle. Seninle Raja arasında dağlar kadar fark var, duydun mu? O her şeyi geride bırakmak için savaştı. Ama sen her şeyi almak için savaşıyorsun. Fakir insanların haklarını çalıyorsun. Oysa onların daha çok ihtiyacı var.